Sesinle ilk para kazandığın parayla. Bu müzikten bahsetmiyorum, müzik değil. Mesela evde kayıt almaya başladın ya da TRT'den de bahsetmiyorum.
Hmm.
Evde kayıt almaya başladın diyelim.
O. Hı hı.
Evde stüdyon var biliyorum, mikrofonum var.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir pop filter'ın var, kocaman.
Kocaman, kocaman, evet.
<laughs>
Onu özellikle Amerika'dan getirtmiştim, evet.
Evet, evet. Oradan evden ilk sesinle ses kaydını yollayıp ilk kazandığın parayla ne aldın hatırlıyor musun?
Yanlış hatırlamıyorsam.
Aha.
Uzun zaman oldu. Yani hata yaptıysam da eşim beni düzeltir bunda. Hata yapıyorsam eğer.
Kurguda şey yaparız. <laughs>
<laughs> Kurguda düzeltirim. Arıyormuşuz. Hayatım ne almıştık diye. Yanlış hatırlamıyorsam televizyon almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam.
Televizyon. Hep bir elektronik alet. Mesela benim de ilk kazandığım parayla evden kayıt aldığımda ilk kazandığım parayla ben de bir oyun konsolu almıştım. Mesela hep böyle bir içerik için bir şeyler.
Ya da bir şeyin mi borcunu ödemiştik bilmiyorum, hatırlamıyorum ki, çok uzun zaman oldu. <laughs> Ama bir yerlere gitmişti. Güzel bir yerlere gitmişti yani.
Ses.
Ailemiz içindi yani sonuçta.
Aha.
Ha pardon.
Ses. Ses. <laughs> Ben pardon, sen pardon. Sesini kullanarak faturaları ödemek nasıl bir his?
<laughs> Gibi bir his. <laughs> Yani.
Benim çok hoşuma gidiyor mesela bunun bu şekilde olması.
<laughs> Yalnız bu işi birazcık şey yapmaya başladık biz ya. Adamlar iki kelime konuşuyor.
Aynen öyle değil.
Falan.
Yani tabii ki o değil. Tabii ki o değil. Ama yani belli bir noktaya geldikten sonra, belli bir deneyimi kazandıktan sonra yeni başlayan birine göre daha kolay olabiliyor bazı şeyler. Ya da mesela atıyorum aynı işi defalarca yapıyorsun. Aynı marka ya da aynı firma aynı şeyi istiyor. Belki sen bir renk katmak istiyorsun ona ama yani marka diyor ki bu şekilde devam ederim.
Hı.
Mesela onu yaparken kolay oluyor ya. Değil mi? Yani burada yalan söylemiyorum.
Küçük bir anekdot.
<laughs> Evet.
Hemen küçük, belki biliyorsundur sen de bunu.
Aha.
Picasso'nun yanına bir adam yaklaşmış. Üstad demiş. Sizin demiş sanatkarlığınıza hayranım. Muhteşem demiş. Çok beğeniyorum. Rica etsem demiş. Benim bir portremi çizer misiniz falan. Picasso demiş hay hay. 5-6 dakika içerisinde bitirmiş inanılmaz bir portre. Adama göstermiş. İnanamıyorum demiş. Size demiş borcum ne? Atıyorum. Sallayın işte bir şeyler. Aman tanrım demiş. Yani 5 dakikalık bir emek için bu kadar para istenir mi? Picasso durmuş. 40 yıl artı 5 dakika demiş.
Aynen öyle. Siz mi ilk bunu söylemiştiniz bana ya? Bunu bir eğitmenim söylemişti, eminim ondan. Üniversitede de olabilir. Ben tercümanlık mezunuyum, mütercim tercümanlık.
Hı hı, hatırlıyorum.
Ve
Yakaladım.
<laughs> bir hocamız ara sıra böyle simültane çeviri etkinliklerine gidiyordu. Bir etkinlikte tercüman aranıyor mesela.
Hı hı, hı hı, hı.
Bir saat çalışıyor, atıyorum kaşesi şu kadar o kadar para alıyor. Ona da söylüyorlarmış mesela.
Hı hı.
O da bir performans aslında. Sanat diyemem ona. O bir iletişim çabası çeviri becerisi.
Becerisi, evet. Hı hı.
O da aynı şeyi söylemişti. Ya bir saat çalışıyorsunuz ne güzel şu kadar para alıyorsunuz diyorlarmış ona da. O da aynı şeyi söylüyordu. 40 yıl artı bir saat. Yani o bir saatte sıfırdan <laughs> öğrenerek yapılabilecek bir şey. Sen söylemiştin. <laughs> Sen söyledin, tamam.
Ben söylemişim.
<laughs>
Yok, bu çok sevdiğim bir anekdot benim de o yüzden.
Evet, çok da güzel.
Çünkü bazen ya maalesef oluyor bu bizim işimizde. Ya ne olacak canım iki kelam etti de falan filan. Sen oku o zaman diyesi geliyor insanın ama demiyoruz.
Sen oku. Şimdi evde çalışırken bir de sadece o da değil yani. Hani sadece o emek tabii ki var, kesinlikle var. %90'ı emek ama %10'luk da belki ya da %20'lik şöyle bir kısım var. Sen o evi, o stüdyoyu kurarken neler harcadık yani o stüdyolara kurarken.
Suyla mı çalışıyor kardeşim onlar?
Neler yaptık yani, onun elektriği var, suyu var. <laughs> Hadi onları bırak. Şimdi o mikrofon sıradan bir mikrofon değil, evde kayıt alınan mikrofon.
<laughs> Değil tabii yani.
O ekipmanlar, o ses kartı sıradan bir ses kartı değil. O yalıtımlar yapılırken düşünülerek yapılıyor. Bunların hepsi hem bir emek, hem oranın da kirası veriliyormuş gibi hissediyorum ben mesela dışarı iş yaptığım zaman.
Ne? Tabii. Tabii.
Bir kira veriyormuş gibi hissediyorum.
Tabii.
Tek günlük orayı kiralıyor ve beni ya da seni.
Yani para harcamadın mı? Bir yatırım yapmadın mı? O mikrofon, bilgisayar, dediğin gibi yalıtım, ses kartı, hatta kullandığın kayıt programı.
Tabii tabii. Kesinlikle. Çok para gitti ya.
Hı?
<laughs> Çok para gitti. <laughs> Ama değdi.
Yani ya o ayrı.
Senin de değdi.
Ben çok başarılı bir arkadaşımız olduğunu zaten biliyorum da ayrı bir şey yani bu.
Öyle deme.
Neyse. Ama şöyle söyleyeyim, sanıldığı kadar kolay değil.
Tabii ki.
Hiçbir şey öyle değil yani. Hakkını vererek yapmak sanıldığı kadar kolay olmuyor. Hiçbir şey.
Aynen öyle. Akdeniz akşamları bir başka olmasaydı Türkiye'de müzik sektörü farklı bir yere gelir miydi sizce?
Zor. Soru zor. Ben ciddiye aldım. Cevap vereyim mi bilmiyorum ama.
<laughs> Verebilirsin.
Ciddiye alayım mı?
<laughs> Al al al.
Çok acayip bir yani ayrım noktasıdır. Acaba ne olurdu oraya evrilmeseydi, pop müzik o tarafa doğru gitmeseydi? Bilemiyorum. Ama çok farklı olacağını zannetmiyorum. Neden? Teknoloji ve zamanın getirdikleriyle zaten şu andaki durduğumuz konuma evrilirdi diye tahmin ediyorum. O ara bir geçişti.
Evet, doğru. Hı hı.
Yani
Etkileri hala devam ediyor ama az herhalde, değil mi? Öyle olduğunu düşünüyor musunuz?
ya Akdeniz Akşamları o marş harmonik bir yapı yani sonuçta o hep vardı.
Aha.
Çünkü Akdeniz Akşamları, Fabrika Kızı gibi hani birçok eser aynı kalıp üzerindedir mesela.
Hı hı.
Örnek vermek için söyledim.
Anladım.
O yüzden hani sadece Akdeniz Akşamları'na bağlamayalım da o sound'un getirip götürdüğü neler olabilirdi diye onu düşünebiliriz ama çok fazla dalgalanmazdık diye düşünüyorum.
Aslında aha.
Yani başka şeyler çıkardı, başkaları çıkardı ya da başka şarkılar ortaya çıkardı belki. Ama şu anda yine olduğumuz yere gelirdik çünkü Dünya üzerindeki teknolojik gelişmeler, müzik yapmanın nispeten kolaylaşmaya başlaması.
Hı hı.
Maalesef bir yandan çok seviniyorum. İnanılmaz hoşuma gidiyor bu gelişmeleri görmek. Bir yandan üzülüyorum. Çünkü yapay zeka dediğimiz meret ruhu kaybettiriyor insanlara.
Yok ediyor.
O yüzden hani inanılmaz yani bir insanın hayat, bir işte tıptaki gelişmelere olan katkısı, otomotivdir işte makine endüstriye olan katkısı falan düşünülünce ya da teknolojik bilgisayar falan filan düşünülünce inanılmaz.
Hı hı. Hı hı.
Yapay zeka muhteşem bir şey ama sanatın içine sokulmaya çalışıldıkça sanatta asıl olması gereken şeyi, sanatın gerçek özü olan ruhu öldürdüğünü düşünüyorum.
Aynen öyle.
Yani bilmiyorum tabii aksini düşünenler de mutlaka vardır ama benim fikrim bu. Ve bu beni biraz üzüyor açık söylemek gerekirse.
Yani <clears throat> bir araç olarak sanatta da kullanılabilen noktaları var yapay zekanın. Bazı işleri hızlandırdığı da oluyor. Sadece müzikte değil, görsel sanatlarda hızlandırdığı da oluyor.
Tabii ki <laughs> şimdi buradan bir arkadaşım var mesela.
Hadi söyle. <laughs>
İsmini vermeyeceğim.
Okey.
Ama şarkı sözlerini kendisi yazmış. Bir yapay zeka sitesi var. O şarkı sözlerini besteletmiş. Bir kadın sesiyle şarkıların performansını yazdırmış ve albüm çıkardı adam. Yani efendim? Evet. Ya nerede? Hani bilmiyorum.
Anlayamadım hiçbir şey. Yani bir isim vermiş mi buna?
Yani şimdi var ama şimdi söylemeyeceğim.
Yani bir kadın ismi mi uydurmuş buna?
Efendim?
Bir kadın ismi mi uydurmuş albümü çıkarırken?
Evet, yapay zeka ile oluşturduğu bir kadın fotoğrafını albüm kapağı olarak kullanarak.
Dinleyiciler biliyor mu bunun yapay zeka olduğunu? Bunu söylüyor mu acaba?
Bilmiyorum, kendisine sormak lazım. Ben hem acayip ya tebrik ederim dedim kendisine, ismini vermeyeceğim.
Çok riskli. Aha.
Bir de bir yandan da bakıyorum, biz ne yapacağız? <laughs> Bir de yani geliyor.
O noktaya geliyor yavaş yavaş. Ama yani bir yerden sonra durur inşallah ya. <laughs> Yani dursun.
Yok, durmaz. Hiç sanmıyorum.
Dursun ama yapacak. Ne iş bulacağız ondan sonra?
Skynet. Terminator geliyor abi.
<laughs> Yani şaka olarak yazdığım bir sorunun üstüne bu kadar güzel konuştuk ve uzun uzun güzel güzel anlattık.
Tabii tabii. Şaka mıydı? <laughs>
Yani çok hoşuma gitti.